Hepinize selamlar dostlar. Ne haber, nasılsınız? Ne var ne yok? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle beraber Altar, Vega ve Sirius'un birleşmesiyle oluşan Dryads sunucusundayız. Biliyorsunuz Sirius'un en yüksek, en hype dönemlerinde birleşim oldu ve sonunda Pandora, Agartha, Felis ve Zero sunucuları açıldı. Yani bu sunucuda inanılmaz derecede itemler mevcut arkadaşlar. Artı onlar, artı dokuzlar, işte ne bileyim S S Drakiler olsun. Tonla item var bu sunucuda. Neden? Çünkü bu sunucular varken birçok yayıncının yani bit hırsızlığına karıştığı dönemler. Tabii yapmayanları tenzih ederekten söylüyorum. Yapanlar zaten belli, kendilerini biliyorlar. Arkadaşlar yani Altar, Vega, Sirius varken çok deli dehşet. Bütün herkesin böyle Twitch yayınlarında yüz K upgrade, iki yüz K upgrade, üç yüz K upgrade, böyle deli deli upgrade'ler, deli deli böyle yardımlaşmalar, artık vurdumlaşma ne diyorsunuz, o tarz şeyler dönüyordu. Ben nasıl e, video paylaşıyorsam Knight Online'ın senelerden beri de izleyicisiyim. Bilmeyenler için kısa bir özet geçtiğimize göre şimdi asıl işimizi yapalım ve slotları tanıtalım. Böyle görmüş olduğunuz gibi yine klasik Grail slotunda girişimizi yaptık. Tarih saati belirtelim hocam. Aynen. Tabii belirttik şu anda. Çok özür dilerim. Tabii çok uzakta. Heh. Şöyle tarih saati belirttim. Görmüş olduğunuz gibi e, artık ışınlanan, uçan, sizler nasıl yorumlarsanız o şekilde burada bakayım iki aynı kosp kullanan vatandaş mevcut. Grellerin canını okuyorlar. Hellhound'lar ne alemde? Hellhound slotları boş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Hobgoblin köyü ne alemde? Arkadaşlar videoların altına e, güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Tekrardan teşekkürümüzü belirtelim. Görmüş olduğunuz gibi Hobgoblin köyünde de normal bütün sunucularda olduğu gibi burada da e, Cosper'lar bu köyü istila altına almışlar. Knight Online belediye ekibi demek ki işini doğru bir şekilde yapmıyor.
Evet. Bildiğiniz gibi o yüzden fazla şey yapmayacağım, beklemeyeceğim buralarda. Bu, e, bu sunucuda oyunda tek olan bir tane item var arkadaşlar. Helenit artı on var. Oyunda tek. Başka hiçbir sunucuda artı on Helenit yok diye biliyorum ben. Ben aslında crossbow aşığı bir insanım. Crossbow'ları çok seviyorum. Helenit on tabii ki de mükemmel bir item. Helenit onu basan adam sanırım Hellbreaker on, Chitin göğüslük on falan basmıştı. Diyorum ya sizlere, yani çok deli dehşet upgrade'ler dönüyordu arkadaşlar. Böyle dokuz mitril setler vardı. dokuz mitril setler adamları kesmiyordu. Rep on üç, Rep on dört falan basıyorlardı. Yani öyle bir para bolluğu içerisindeydi bu sunucu. Şu anda zaten e, kaderine terk edilmiş bir şekilde. G B'si en düşük sunucular arasında Felis ve Dryads ikisi başı çekiyor. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Olabildiğince videoyu kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hemen Lich'e bakalım. Ha, Lich'te de aynı tarz Cosper mevcut. Aynen. Neydi o çocuğun adı ya? Birisi vardı. Twitch'te yayın falan açıyordu. Yabancı bir adı vardı. Bu klan o, o çocuğun da adını unuttum. Erkek Priest oynuyor. Onun klanı. Uruk Stone Golem taraflarına bakalım. Çok hızlı gitti. Sonra direkt olarak Eslant'a geçiş yapalım arkadaşlar. Önceden olsa bildiğiniz gibi bu slota giderkenki yerleri kesiyorum, şey yapıyorum falan da. Şimdi onunla artık uğraşmıyorum. Olabildiğince seri olmaya çalışıyorum. Hemen gösterip çıkacağım sunucuyu. Bu videoları çekmemizdeki amaç yeni başlayacak olan insanlara ön, yani ön izlenim oluşturmak arkadaşlar. Onu da belirtelim. Dünya gözüyle F S sekiz görmeyenler için şöyle F S sekizimi de göstereyim. Yine aynı klan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Stone Golem'lerde Cosper. Yine aynı klan. Görmüş olduğunuz gibi.
Burada da Cosper. Hep aynı nickler sanırım ya. T R, T R. Aynen. Oho. Bakın arkadaşlar. Hemen geniyeyi açtı bu. Farklı birisini sanırım. Evet. İp gibi dizilmişler, deli gibi farm atıyorlar. Burada kamp var mı? Kamp var ama yani girmeye gerek yok arkadaşlar. Video uzar da uzar. Hemen kaba taslak gösterelim. Kamp bir neyse kamp iki de odur. Bu ne lan, dol takmış. Hemen klasik çöp slotlarını da gösterelim. Kamp ikideyiz ama kamp bir, kamp bir gösterelim ya. Lüfer'in şeyini gösterdik. Kamp birini gösterdik. Buranın da kamp birini gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde Cosper mevcut. Şaka gibi ya. Yani şu an oyunun bütün çöp slotlarında aynı tip Cosper mevcut. Yani hiçbir fark yok. Bütün her şeyiyle aynı. Zalim diye bir okçu var burada, seksen level. Yine aynı tip Cosper gördüğünüz gibi. Yani siz şeye çok takılmışsınız ya. Yani bütün hepsine yok G M'lerin çarı yok, şöyle yok böyle falan yorumlar atıyorsunuz da arkadaşlar. Yani G M'lerin çarı değil bunlar. Yani onu geç. Ya G M'leri savunduğumdan falandan filandan değil yani. Hiçbir umurumda bile değil. Ama G M çarı olamaz yani, mantıksız. Yani eski bir tane G M yani farm villası yakalattı diye bütün G M'ler bu şekilde farm atıyor mantığı yürütmek saçma. Burada Onanza diye yetmiş level bir ço-, e, şey var, Cosper var. Daha fazla atak alabilmek için yani Patos bile almış. Kaderine terk edilmiş bir sunucu arkadaşlar. Tamamıyla kaderine terk edilmiş bir sunucu. Buradaki oynayan dostlarımıza, kardeşlerimize yani Allah kolaylık versin, ne diyeyim.
Yani buradaki çöpe kadar, çöp slotuna kadar Cosp kullanıyorsanız Iron Claw. Bir de ton atmayı da açmış. Korkak Cosper. Oho. Bunun kesmesi normaldir. Normal diye düşünüyorum. Ve işte bazen iyi şeyler düşünmeye çalışıyoruz ama maalesef böyle seksen level ve altmış level. Bakmış banlanmamış. Yanına bir tane daha bilgisayar alıp ikinci çarını getirmiş. Hemen şuradan logosu alayım ki buradaki Cosper'lar bundan faydalanamasın. Son olarak arkadaşlar A O S ve Nightmare çöp slotlarını da sizlere göstereyim. Paramın zaten yolumuzun üzerinde, onu da gösterelim. Paramın da şu şekilde görmüş olduğunuz gibi taksi mevcut. Helal olsun, adam geniyesini kullanıyor bakın. Burada da taksi mevcut. Bunun tepesinde geniye açık değil. Artık Wolf'ü S V'ye eliyle atıyorsa eliyle atıyordur. Tabi takılmıyoruz onlara da. Bilgi. Burada da Cosper vardı. Ton attı. Ağaçları şöyle bir göz ucuyla bakalım. Evet, ağaçlar boş. Giant Golem. Şurada da Nightmare'e bir bakalım. Bağırıyor ben Cosper'ım diye. Vurduğu mesafeye bakar mısınız arkadaşlar? Aynı klan. Görmüş olduğunuz gibi aynı klan. Trump'tı lan. Aynen, o yayın açan bu klanın sahibi. Trump'tı, Trump, Trump. Hatırladım şimdi.
Yine burada da bir adet Cosper mevcut. İki adet mi yoksa? Aynen. K S'leşen Cosper'lar mevcut. Şuradaki R P R'ye mi gitti yoksa otomatik toğunu mu açık acaba? Yine aynı klan görmüş olduğunuz gibi. Bu klan burayı rehin almış. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda sizlere Dryad sunucusunu tanıttık. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.